Hükümet, hükümet duy sesimizi. Bu gelen memurun ayak sesleri.
Türkiye Kamu Sen'e bağlı kamu görevlileri hem Hatay'da hem de Mersin'de 2014 yılı zammını protesto ederek bordrolarını yaktı.
Ayakkabı kutuları yanar mı?
Bir arada tutun, bir arada tutun, bir arada tutun abi.
Şimdi kabahatler kanununa göre cezayı yiyecek.
Türkiye Kamu Sen'e bağlı kamu görevlileri Hatay'da Vali Ülgen Parkı'nda, Mersin'de ise Maliye Binası önünde bir araya geldi. Kamu görevlisi ve 1.8 milyon emeklinin 2 yıl sürecek çileli çekim mücadelesinin başladığını, kamu görevlilerinin bugün Ağustos ayındaki toplu satış sözleşmesinden beri ifade ettikleri acı gerçekle yüz yüze kaldığını kaydetti. İktidar ve malum konfederasyon işbirliğiyle memurların 123 TL, emeklilerin ise 140 TL zamla bütün bir yıl boyunca idare etmek zorunda kaldıklarını dile getirdi.
Memurlarımız patatese dahi muhtaç bırakılmış, bir zamanlar fakirin yemeği olan kuru fasulye pilav lüks haline gelmiştir. Kırmızı etin yalnızca adı kalmıştır. Sebze meyve el yakmaktadır. Elektriğe fatura oyunlarıyla gizli zamlar yapılmış, ekmeğimize bile %11.7 zam yapılmıştır. Buna rağmen 2014 yılında kumpasa getirilen toplu sözleşmede 123 lira 2014 için, 2015 için de 3+3 zam reva görülmüştür.
Türkiye Kamu Sen'in imzalanan toplu sözleşmesinin defolu olduğunu ve memurların haklarının gasp edildiğini sık sık dile getirildiğinin de vurgulandığı her iki basın açıklamasında da takke düştü, kel göründü mesajı verildi.
Bugün memurlar maaşlarını aldılar. Yani tekke düştü, kel göründü. Akla kara açığa çıktı. Bir yılda ailenin zorunlu harcamaları 179 lira artmışken 123 lira zamma evet diyenler memurun karşısına ne yüzle çıkacaklar?
Mersin'de üyeler kumpas adı verdikleri sıkıştırma aletiyle memurların boğazlarını temsili olarak sıkarken yapılan basın açıklamasının ardından yanlarında getirdikleri bordrolarını yakan sendika üyeleri eylemlerine olaysız bir şekilde son verdi.